Gelen bağışlar önce bu ar- e, TAKA binasının arka tarafına arabayla getiriliyor. Kim getiriyorsa buradan biz bunları alıyoruz, paketleri içeriye getiriyoruz. Sonra paketleri şuradaki ön tarafa getiriyoruz.
Yok, bayan galiba bu.
Şu bölmeye yığıyoruz bütün paketleri.
Bayan.
Burada ondan sonra şu duvarlarda gördüğünüz gibi kategorilere göre e, insanlar paketleri, kutuları dolduruyor bütün bunları. Gördüğünüz gibi boş kutular. <clears throat> Buradaki kutuları doldurulduktan sonra diğer odaya geçiyoruz. Orayı da göstereyim. Hızlıca geçiyorum burayı kategorileri göstermek açısından.
Bunlar da şeyin değil mi? Erkek mi?
Ürünler daha sonra bu odaya geliyor. Bu odaya geldikten sonra hazır paketli, yani kutuları doldurulmuş. Bu odada etiketleri yapıştırılıyor. Gördüğünüz gibi burada bütün etiketler masanın üzerine sırayla dizilmiş. Ondan sonra şu e, el arabası yardımıyla bu paketler bu koridordan <clears throat> bu son depolama ünitesine geliyor. Buraya geliyor. Burada da e, dün anlatmıştım zaten. Şu jelatinlerle, bunları hep bağışçılarımız getirdi. Jelatinlerle, e, şu jelatinler bu masalarda jelatinlenip yağmurda, karda, suda, su çekmesin diye bu şekilde buraya yığılıyor gece. Şu an kimse yok. Dö- akşam dörtten sonra geliyor gönüllülerimiz. Bunları e, şimdi birazdan kamyon gelecek buraya. Bu kamyonla bunları yükleyeceğiz. Ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin havaalanı civarındaki deposuna getirilip paletlerin üzerine koyulacak bu ürünler. E, o paletlerde uçaklara yüklenip Türkiye'ye gönderiliyor. Ondan sonra da oradan dağıtılıyor ama bu AFAD yardımıyla olduğu için daha düzenli, daha e, böyle organize bir şekilde dağıtılacağını düşünüyoruz ve bütün ürünler dün bahsettiğim gibi kategorize edildiği için hem bu e, jelatin üzerindeki jelatinden dolayı uzun süre dayanıklı dayanacak bu kutular, hem de dağıtılmaları e, çok kolay olacak. Gördüğünüz gibi bütün kutuların üzerinde içinde ne olduğu yazıyor ve her iki tarafına da yapıştırıyoruz kutunun. Çok kolay bir şekilde ayrıştırılıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacaklar.